Canım şeker isteriz.
Kızlar ne oldu? Kızlar ne oldu?
Şeker. Şeker.
Durun zıplamayın ne istiyorsunuz?
Şeker. Şeker. Şeker.
İyi gelin hadi Habiba Şekerci'ye gidelim.
Hadi yaşasın.
Hadi bakalım Habiba Şekerci'ye.
Gidelim.
Habiba Şekerci'ye geldik şeker almaya.
Habiba şeker.
Aa.
N- Nerede şekerli?
Canım çok sıkkın ya. Bugün şeker satmayacağım. Çok özür dilerim.
Niye ki?
Bugün benim doğum günüm ve kimse kutlamadı.
Aa Habiba Şekerci'nin bugün doğum günüymüş.
Ne
Ne geldi Zeynep?
Ne Zeynep? Ee, bunu zombi takalım. Doğum günü yapalım. Takalım.
İyi Habiba Şekerci biz biraz sonra tekrar geleceğiz.
Ama boşuna gelmeyin şeker yok satmıyorum bugün. Çünkü benim canım çok sıkkın.
Benim aklım bir şey geldi.
Peki küçük hanım bekliyorum ben sizi.
Hadi gidelim kızlar. Biraz sonra tekrar geliriz Habiba Şekerci'ye.
Hadi bir yerlerde pasta olacak anne.
Elif Nur burada bir yerde pasta olacaktı. Nerede? Habiba Şekerci'ye götürelim. Aa bulduk pastamızı.
Ben yaptım bu.
Habiba Şekerci çok mutlu olacak.
Yaptım. Yaptım.
Hadi Habiba Şekerci'ye gidelim.
Bak. Bak.
Wow!
İyi ki doğdun Habiba Şekerci.
Ulan bana mı getirdiniz bunu?
İyi ki doğdun Habiba Şekerci.
Çok teşekkür ederim. Habiba Şekerci tekrar canlandı. Oh çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim küçük hanım. Benim için mi getirdin? Ay çok teşekkür ederim. O zaman bu Habiba Şekerci'nin size bir sürprizi var. Normalde bugün şeker satmayacaktım. Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Wow! Bunlar da ne böyle?
Buyurun şekerlerimi.
Habiba Şekerci'ye bak.
Ve ve küçük hanım bugün sizden para almıyorum. İstediğinizi alabilirsiniz.
Yaşasın.
Çünkü benim doğum günümü kutladınız.
Bunu alayım.
Tabii alabilirsiniz.
Yaşasın.
İstediğinizi alabilirsiniz.
O zaman bunu istiyorum.
Hepsini alalım. Hadi gelin.
Hepsini almayın ya. Hepsini almayın.
Hadi gelin kızlar gelin.
Gidelim. Gidelim.